5 kişilik hırsızlık çetesi bir teknoloji mağazasının deposunu yağmaladı. Çalan alarma güvenlik kameralarını aldırmadan onlarca monitör çaldılar.
Kepengi kaldırıyorlar. Sonra levye ile kilit sistemini patlattıktan sonra
Çalmadılar, adeta yağmaladılar. Alarmı aldırmadan 75 monitörü çalıp kaçtılar.
alarm çalmaya devam ederken bu arkadaşlar çalışmaya devam ediyorlar. Alarmı hiç umursamıyorlar.
Pendik'te bir teknoloji mağazasının deposu 5 kişilik hırsızlık çetesinin hedefi oldu. Sabaha karşı gelip levye ile kapıyı kırıp içeri girdiler. İmkansızı başarıp geldikleri araca 75 monitör sığdırdılar. Sonra da kaçıp gittiler.
75 tane monitörü sığdırıyorlar. Buradaki zararımız 200.000 TL civarında.